Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda Buffalo'nun CloudStation Pro Duo isimli NAS modelini inceleyeceğiz. Japonya merkezli bir üretici olan Buffalo, özellikle depolama cihazı üzerinde profesyonelleşmiş bir firma. Elimizdeki model CloudStation Pro Duo'da ise güvenlik ve kolay paylaşım üzerine odaklanılmış. 1.6 GHz'ında çalışan Marvell 6282 işlemci, 256 MB sistem belleği, gigabit bağlantı portu ve bir adet USB 2.0 portuna sahip olan CloudStation, verilerimize cep telefonu, tablet ve bilgisayar fark etmeksizin her yerden ulaşabilmemizi sağlayan bulut fonksiyonuyla rakiplerinden ayrılıyor. Genel tasarımıyla salonlardan daha çok çalışma odaları ve ofisler için uygun olan CloudStation'ın sert plastikten imal edilmiş kasasının ön yüzünde durum ledleri ve marka logolarına yer verilmişken arka kısımda egzoz fanı, fonksiyon tuşu, USB 2.0 portu, açıp kapatma düğmesi, Ethernet portu ve güç girişini görüyoruz. Fonksiyon tuşu USB portuna takılan diskin içeriğinin direkt NAS'a kopyalanması işleminin başlatılması gibi görevler için atanabiliyor. Cihazın içinde yer alan disklere ulaşmak içinse ön panelin sökülmesi gerekiyor. NAS'ı kullanmaya başlamadan evvel diskler üzerindeki koruyucu karton parçaları çıkartmalısınız. Bu parçalar kutulama esnasında ekstra güvenlik için konumlandırılmış durumdalar. Diskleri sökmek için biraz güç harcanması gerekiyor olsa da kısa bir uğraş ardından değişiklik yapabilmeniz mümkün. Teknik ve fizik özellikleri geride bıraktıktan sonra şimdi Buffalo'nun CloudStation Pro Duo'sunu çalıştıralım ve arayüzüne bakalım. Buffalo CloudStation'da web tabanlı bir arayüz kullanıyor. Kurulumda belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifreyle eriştiğimiz sistemde en önemli fonksiyon bulut iletişim sayesinde birkaç adımla dosyaları istediğimiz her yerden erişilebilir hale getirebiliyor oluşumuz. Buradaki bulut sistemi PogoPlug isimli servis üzerinden işletiliyor ve dosyaların internet üzerindeki başka bir sunucuya yüklenmesinden daha çok halihazırda NAS içinde yer alan dosyalara her yerden erişim imkanı sunulması mantığıyla çalışıyor. Yani dosyalarınız başka bir bilgisayara yüklenip erişime açılmıyor. Direkt evinizdeki internet ağı üzerinden paylaşımı açıyorsunuz. Bu ülkemizdeki upload hızları düşünüldüğünde paylaşımlarımızın biraz sancılı olabileceği anlamına geliyor. Bütün ayarları değiştirebildiğimiz panelde bir diğer önemli unsur da DLNA desteği. Bu destek sayesinde NAS içerisindeki çoklu ortam dosyalarını evdeki diğer uyumlu cihazlarla paylaşabiliyoruz. Tabi download meraklıları için torrent desteğini de unutmamak gerek. Böylece bilgisayarı açık bırakmamıza gerek olmadan dosya indirme işlemlerini tamamlayabiliyoruz. Arayüz ardından performans tablolarına geçtiğimizde ise CloudStation'ın orta ölçekli ofisler ve ev kullanımı için oldukça uygun olduğu görülebilir. Fakat çok kullanıcıları büyük ofislerde özellikle yedekleme haricinde dosya erişimi için de kullanılacaksa daha gelişmiş bir model tercih edilmeli diye düşünüyoruz. Buffalo CloudStation Pro Duo genel olarak başarılı bir ürün. Bulut desteği sayesinde dosyalarımızı istediğimiz her yerden erişebiliyor olmak da en büyük artılarından bir tanesi. Tabi bulut desteğinin evimizdeki ağ ile sınırlı olması upload hızı düşük olan kullanıcıları biraz etkileyebilir. Fakat fiber internetin hızlı bir şekilde yayıldığı düşünüldüğünde bu tip destekli ürünler alarak dosyalarımıza her yerden erişebiliyor olmak birçok kullanıcının işine yarayacaktır diye de düşünüyorum. Bu videomuzda Buffalo'nun CloudStation Pro Duo isimli NAS ürününü inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.